Düğünlerde eskiden Amhara Odası denilen bir kavram vardı. Amhara Odası kelime anlamı aslında düğün olan evin belli bir mesafede uzaklıkta olan düğün için yapılan ayrı bir böyle fotoğrafları var, atarım ben size. Eskiden şeyden yaparlardı onu. Sazdan yaparlardı böyle iç içe geçecek şekilde. Daha sonra ahşap şeylerine geçtiler ama basit konaklama yerleri gibi düşünün. Amhara odası genelde düğünden önce damat abazalarda damat adayı pek piyasada gözükmediği için, büyüklerin içerisinde veya toplum içerisinde görünmesi ayıp olduğu için Amhara odası onun için hazırlanırdı ve Amhara odasında veya Amhara evinde kalırdı damat. Gelin gelinceye kadar. Gelin oraya geldikten sonra Amhara odasından kendi arkadaşlarının olduğu yere geçerdi damat. Amhara odasında da gelin kalırdı. Düğüne kadar Amhara odasında şey yapardı, ikamet ederdi. Her gece, her akşam orada eğlenceler yapılırdı Amhara odasında. Gençler toplanırlardı, orada oyunlar oynanırdı. Bununla alakalı işte bir sürü eskiden babalarınız, annelerinize sorun. Yani daha yaşça büyük olanlar daha doğrusu onlar hatırlarlar. Düğün günü, yani düğün gelip çattığında Amhara odasından zaten asıl düğün evine aktarım yapılırdı. Amhara odasında tabii bir de belli başlı ritüeller vardı. Mesela Amhara odasına bir grup geldiğinde veya misafirler geldiğinde gelin Amhara odasının bir köşesinde durup gelen kişiye veya kişilere temine yapardı. Yani saygı göstergesinin ifadesi bu. İşte belli bir ritme uygun olarak aşağı doğru temine yapıyor. Sonra yukarı kalkıyor. Dizlerini büküyor aşağı doğru. Bunu birkaç defa yapardı. Bunu da bir perdenin arkasında yaparlardı. Yani Amhara odasının içinde bir perde asarlardı. Gelin perdenin arkasında olurdu. Gelen grupta ama onun eğilip kalkmasını o perdeyle bitişik olduğu için perdenin hareketinden anlardı. Ben yakın tarihe kadar Amhara odası çok hatırlamıyorum işte. Kalmadı bunlar, hep 20 sene 30 sene önce bitti. En son İnegöl'de bir düğünde Amhara şeyi yaptılar. O odası kurdular. Biz ona şahit olduk. Yani ben kendi gözümle gördüm. Amhara odasında aynı perde usulü kurdular. Gelini şeyin arkasına aldılar. Gelen gruplar da düğünden çıkan grup, eğlencesi biten grup buraya geliyor. Amhara odasında ortamın içine giriyor. Gelin sürekli ayakta, yanında bir tane bayan, tesöze diye bizim tabir ettiğimiz, bazen de sadıç olabiliyor. Onun yanında sabit duruyor. O gelin gelen gruplara sürekli saygı gösterisinde bulunuyor. O gelen gruplar da orada bir dönem bir süre kalıyorlar. Kendi aralarında muhabbet sohbet, alaf söylüyorlar karşılıklı.
Gidiyor ve başka bir grup geliyor. Bu düğün boyu böyle devam ediyor. Ben buna kendim şahit oldum işte bir 10 sene önce İnegöl'de bir düğünde. Ama eskiden her düğünde olurmuş bu. Amhara odasını da sonra en son yıkarlarmış buradaki düğünlerde. Avraşa söyleyip duvarları yıkarlarmış veya o şeyi yıkarlarmış. Dediğim gibi sadece bu düğün için yapılan bir konuk gibi düşünün. Mesela Amhara kavramı artık kalmadı günümüzde.